Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 835. hadisteyiz. Riyazus Salihin'in ikinci cildinde İbni Ömer radıyallahu anhüma şöyle dedi. <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu duaları yapmadan önce bir meclisten kalktığı pek az olurdu. Tabii şunu başta belirtelim. Yani süreklilik arz etse ve hiçbir kesintiye uğramasa, bazen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu misvakla ilgili sözünde olduğu gibi insanlar bunu farz olarak ne yapabilirlerdi? Telakki edebilirlerdi. Bu sünnettir. Sünnetin adab kısmındandır. Yapan sevabını kazanır. Yapmayan da büyük günah işlemiş mi olur? Hayır. <clears throat> Bu itibarla bunlara dikkat etmek lazım. Demek ki Peygamberimiz şu duayı yapıyor ve bulunduğu ortamı ondan sonra terk ediyor. Diyor ki, Allah'ım bize günahla aramıza engel olacak kadar korkundan hisse ver. Bizi cennetine ulaştıracak kadar taatini nasip eyle. Dünya musibetlerini hafifletecek güçlü iman ver. Allah'ım bizi yaşattığın müddetçe kulaklarımız, gözlerimiz ve kuvvetimizden faydalandır. Ölümümüze kadar da onları devamlı kıl. Bize zulmedenlerden öcümüzü sen al. Bize düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Bizi dinimizde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve gayemiz, ilmimizin sonu kılma. Bize acıyanları üzerimize, bize acımayanları üzerimize musallat etme. Amin, amin ya Resulallah. Baştan sona kadar elfu elfi amin ya Resulallah. Bin kere bin amin. Biz de böyle istiyoruz. Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istediği şeyleri senden istiyor. Sana sığındığı şeylerden de sana sığınıyoruz. <clears throat> Sevgili dostlar, Çok hoş, çok güzel bir dua. Burada bakın birkaç cümle cümle gideyim de yani kendim anlamak için, yoksa mutlaka sizler çok daha net anlıyorsunuz. Allah'ım bize günahla aramıza engel olacak kadar korkundan hisse ver. Yani Allah'tan korkmak, kuldan utanmak diye bir söz vardır. Eğer kişi Allah'tan korkmazsa, kork Allah'tan, korkmadıktan. Evet, işin başı Allah korkusu. Havfullah. Eğer Allah korkusu olmazsa insanlar neler yapmazlar ki? Gençler, o gücü, kuvveti yerinde olan o gençler neler yapmazlar ki? Onları ancak o gençleri, gençlik hevesatının zirvesinde oldukları o zaman diliminde onları ancak kötülüklerden, günahlardan, zulümden, acı çektirmekten alıkoyan nedir? İki şey. Bir, Allah inancı, diğerisi de ahiret inancı. İlla ben bunun karşılığını ahirette göreceğim şeklindeki bir inanç şüphesiz ki o gence mani olur. Yoksa diğer tarafta polis, jandarma, emniyet güçleri, şu, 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 şu belirli bir noktaya kadar. Ya ondan sonra onların görmediği noktada yapacağını yine yapar. Bu itibarla Allah kendi korkusunu kalbimize hakim eylesin diyorum, temenni ediyorum. Ta ki günahlarla aramızda büyük, geniş, kalın bir perde oluştursun. Bizi cennetine ulaştıracak kadar taatini nasip eyle. Öyle cennet ucuz değil, hani cehennem de lüzumsuz değil denir ya, bizi cennetine ulaştıracak kadar taatini, itaatini bize nasip et. Yani hiç olmasa bu kadar. Az da olsa. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bir Arabi geliyor devesiyle Peygamberimize imanı soruyor, İslam'ı soruyor, şunu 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 soruyor ve Peygamberimiz bunları açıklıyor. Peki 5 vakit namazın dışında namaz kılarsan senin için şöyle olur. Efendim işte yılda bir ay oruç. Peki fazlası senin için işte Tutarsan olur. Peki diyor ki ben diyorum ki sana ben bunların ne azını yapacağım, ne azaltacağım, ne de çoğaltacağım deyip çekip gidiyor. Şimdi dolayısıyla hiç olmasa <clears throat> farzlar noktasında bizi o taata sevk edecek kadar bir itaat lazım ki cennete ulaştırsın. Yoksa hiçbir şey yapma, sadece yani Allah'tan ümit kesilmez. Eyvallah, Allah'tan ümit kesilmez de yani şimdi şöyle diyelim, ders çalışma, etme, eyleme, devamını sağlama. Ondan sonra fakülteyle arana mesafe koy, git, eğlen, dolaş, efendim vur patlasın, çal oynasın de. Ondan sonra da fakülteden mezun ol. Var mı öyle bir şey? Yok. Evet, tabii ki yine bunlar yapılmakla birlikte cennet bir lütuftur. Biz burada kalalım. Tekrar devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.